Gençler merhaba. Bildiğiniz gibi Cadılar Bayramı sebebiyle oyuna 4 tane yeni kostüm eklendi ve içlerinden Hayalet Squeak'i hemen aldım. Peki bu kostümü almaya değer mi? Açıkçası diğer 3 kostümün de fiyatlarının çok fazla olduğunu düşünüyorum. Bataklık Gene'yi bilhassa kötü gene gibi bir seçenek varken tercih edeceğimi düşünmüyorum. Mr. P'nin dış görünüşünde ne kadar değişiklik yok gibi görünse de oyun içindeki tarıt animasyonu ve lobideki animasyonları biraz kurtarıyor. Stu konusunda biraz kararsız kaldım açıkçası. Çok kötü durmuyor fakat onda da 150 elmas bana biraz fazla geldi. Oyundaki diğer kostümlerle de karşılaştırdığımda Hayalet Squeak bu oyundaki 49 elması alınabilecek en iyi kostüm bence. Hatta fiyat verimliliği en iyi olan kostüm. Dış görünüşü beni tatmin etti. Tabi bu noktada biraz kişisel zevkiniz de önemli. Bunun yanında da atış efekti animasyonları olması da çok büyük artı. Bu yüzden bana göre Hayalet Squeak her hesapta olması gereken kostümlerden birisi. Videoyu bitirmeden kısaca bahsedeyim. Bugün Brawl Stars Instagram resmi hesabından oyuna eklenecek yeni özellik olan Kulüp Ligi'nin yarın tanıtılacağını bildirdi. Nihayet umarım klanlarımızın dağılmasına değer. Yarın da bunu değerlendirmeye çalışacağım. Görüşürüz. İyi kalın.